Sevgili gençler, hani saçlarınızla oynatıp sürekli saçlarınızın rengini açmaya çalışıyorsunuz ya. Ya bunun yöntemleri nelerdir diye bize sürekli soruyorsunuz ya. Biz de aldık uzmanımızı sandalyemize oturttuk ve sorduk. Saç rengi nasıl açılıyor? Bunun teknikleri ve yöntemleri var mı? Varsa doğal olanı da lütfen bize tavsiye edin.
Tabii. Eee, saç rengi iki, iki yöntemle açılır. Eee, birincisi doğal yöntem, ikincisi kimyasal yöntem. Eee, doğal yöntem nedir diye başlarsak eğer, doğal yöntem tabii ki doğal saça uygulanabilecek bir işlem. Eee, bu nedir? Eee, limon.
Ne yapacağız?
Limonu, eee, saçımıza süreceğiz.
Sürekli, her da.
Yani, eee, şöyle, hayır hayır. Eee, saçımızı lim- eee, limonu saçımıza sürüyoruz ve güneşte bekliyoruz.
Hı hı. Ha, peki uçlarına mı? Bu tamam, uçlarına.
Uçlarına. Yani hangi bölgenin açılmasını istiyorsak aslında.
Hmm. Bir de ama şöyle bir şey de var.
Yani
Deniyor ki limon saçları beyazlatır.
yani
Beyazlatır mı, açar mı? Hangisi?
<chuckles> Eee,
<laughs> Yoksa bu yok bir kimyasal, hani, e, vücutumuzun getirdiği bir refleks midir?
eee, şimdi beyaza gelecek olsak, beyaz aslında saçımızdaki renk pigmentinin ölmesinden kaynaklı.
Hmm. Hmm.
Eee, beyaz çıkışı sağlıyor.
Bu on yedi yaşında da olabilir, on sekiz yaşında da olabilir.
Kesinlikle. E, biraz da genetik faktörler de var. Yani annede babada, eee, ya da işte atalarda bu ırsilikse eğer, eee, daha küçük yaşta da beyazlarımız limona suç bulmamak lazım.
Olur. Çok da limona suç bulmamak lazım. <laughs>
Eee, mesela alkollü içecek bahsedersek mesela bi- bira da saçı açar.
Hı hı. Na-, nasıl uyguluyor? Mesela birayı biz saçlar için konuşuyoruz sevgili izleyenler.
Evet, evet.
Biz saçlar için biranın açıcı etkisini konuşuyoruz. Asla vücutu tavsiye etmiyoruz, onaylamıyoruz.
Evet.
Sadece birayı, e, saça nasıl uygulayabiliriz?
Eee, aslında sıvı bir madde olduğu için, eee, bir sünger yardımıyla uygulanacak bölgeye, istediğiniz bölgeye uygulayıp ama bunu güneş altında beklemeniz gerekiyor.
Hmm. Yani güneşlenirken, bronzlanırken limon ve bu madde.
Burada püf nokta güneş. Evet. Evet.
Peki oksijen, mesela sorulardan bir tanesi bize oksijen. Oksijenle saçlarımı açabilir miyim diyorlar.
Evet, açabilirsiniz. O da kimyasal faktöre girer.
Ha, oksijenli su.
Evet.
Yine aynı şekilde lokasyon böyle ellerinizle yapacaksınız.
Evet.
Ee, açmak istediğiniz saçlarınızın bölgesine uygulayacaksınız.
Bölgeyi Evet, uygulamak gerekiyor. Zaten hani saçı komple açmak istediğinizde evde yapmak çok zordur aslında.
Evet.
Yani oksijenli su ya da o limonu alıp başı <chuckles> komple dipten uca kadar sürmek çok zor bir meziyet.
Hmm. Ama en azından birazcık limonun be-, besleyici etkisi, hani vitaminsel etkisi vardır diye düşünüyorum.
Eee, Evet, evet. Evet.
Gelelim kimyasal yöntemlere. Ee, çok, e, altını çizerekten ifade ediyoruz. Yaşınız gençse lütfen bu kimyasallarla geç tanışın. Ee, bunları hayatınızın içerisine çok geç alın. Ama illaki de denemek ve almak istiyorsanız sevgili konuğumuza da soruyoruz. Saç açıcı, e, neler kullanıyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Şimdi, eee, saçımızda hiç boya yoksa eğer, Eee, kişi hangi tonda saçını istiyorsa, eee, işte kumral bir saç diyelim. Eee, Melih Bey ben sadece, eee, saçımın iki ton açılsın.
Hı.
Biz bunu, eee, sadece boya, bildiğimiz boyayla iki ton açabiliyoruz.
Hı hı.
Eee, ama ben sarışın olmak istiyorum dediğimizde, eee, evet, evet geçecekse bu mecburen halk dilinde bildiğimiz Oryal aslında.
Zıt bir renkten zıt bir renge geçecekse. Hı hı. Oraya açılıyor.
Evet, Oryal'le açılıyor.
Bir kimyasal
Bir kimyasal. Evet, ya da hidrojen peroksit adı kimyasal.
adı. Kimyasal bir adı bu.
Evet, e, bunlarla açılabiliyor. E, uygulaması aslında kuaföre kolay ama evde elbette zor.
Uygulaması zor mu? Zor. E, ta evde yapmayı tavsiye eder misiniz?
E, çünkü evde yapmayı tavsiye etmem ama yaparlarsa da başarısız olacaklarını düşünüyorum.
Dikkatli olmanızı,
Dikkatli olmak lazım. Özellikle Oryal'de çok dikkatli olmak lazım. Çünkü, e, eğer kendinize araç gereç kullanmaz iseniz eldiven ya da elinizi, elinize zarar verecek, kıyafetlerinizi açacak, e, o açma özelliğine sahip.
elinize de zarar verir. Hı hı.
E, baş derisine uyguladığınızda ya da cildinize ya da yanlışlıkla gözünüze geldi, e, kötü sonuçlar elde etmeye kazalar.
Hı hı. Bu tür kazaların yaşanmasını hiç ama hiç istemeyiz. Onun için işi uzmanlarına bırakmak ve mümkün olduğunca kimyasallarla az tanışmanızı temenni etmek bugünün kısa söyleşisinin minik notu oldu sizlere.
Evet.
Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.